Şimdi makro markete geldim. Makro markette sizlere neler var neler yok onları anlatmaya çalışacağım. Burası bir makro market, Türkiye'de de var.
พบกับโปรโมชั่นสุดคุ้มกับแบรนดิ้งซื้อโรงงานหกชิ้นฟรีไปเลยค่ะ
Evet, içeriye girdim. Şimdi burası semtlerde kurulmuş e, küçük olan marketler ama burada da çok çeşit var. E, yalnız daha büyük olan Gross diye geçen marketler e, özellikle her türlü şeyi bulunduruyorlar. Özellikle alkol türü şeylerin hepsini bulunduruyorlar. Ben şimdi sizlere e, bazı reyonları göstereyim. Burada daha çok işte böyle çuvalla pirinç de görürsünüz. E, herhalde gıdayla ilgili ya da cips, çerez türü şeylerle ilgili bir şey göstermeme gerek yok. Ama bizleri ilgilendiren şekliyle sizlere et reyonunu, balık reyonunu göstermek istiyorum. Burası da deterjan reyonu. Tabii ki makroda bir tane değil birkaç taneyi beraber alıyorsunuz. Bu nedenle biraz fazlaca mal almış oluyorsunuz. Çünkü burası perakendeci değil de toptancı diye geçiyor. Meşrubat türü şeyler. Şimdi burada sebze türü şeyler. Tabii burada çok çeşit mantar var ve mantarları da dikkat ederseniz paketlemişler. Küçük, büyük, değişik tiplerde e, satın alabilirsiniz. Çünkü yemeklerinde çokça mantar kullanıyorlar. Sebze reyonundayız şu anda. Bu sebze reyonunda e, hemen hemen her şeyi bulabilirsiniz. Türkiye'de bulabileceğiniz. Ancak burada domates, biber, patlıcan biraz pahalıdır. Çünkü burada hep seçme satılır. E, halk pazarlarında daha uygun fiyata alabilirsiniz. Ben burada bir fiyat göstermek istiyorum bizi ilgilendirir diye. Mesela burada bir yeşil fasulye var. Onun fiyatını göstereyim. yirmi baht. Çok ucuz bir fiyat. Burada yirmi baht'tır bu. Evet, gidelim şimdi diğer reyonlara. Burada tabi meyve reyonları da var. Hem e, böyle çabuk bozulan e, meyveler var. Soğuk havalı, soğuk e, dolaplarda saklanan. E, ayrıca dışarıda da olan e, meyve çeşitleri de var. Onlarda da bir iki böyle fiyat göstereyim. E, Türkiye'de merak edilen ve özellikle ejder meyvesi diye sunulan bu meyve bir tanesi, bakayım bir tanesi kırk dört bahtmış, pardon kilosu kırk dört bahtmış. E, burası tabii ucuz. Ben senede belki bir defa veya iki senede bir defa yerim. Domates, şey affedersiniz, e, portakal, armut e, ve elma gibi şeyler daha çok e, Amerika ve Çin'den geliyor. Fiyatlarını da söyleyeyim size. Bu Washington portakal e, elli beş baht kilosu.
Yine burada karpuz ve kavun var. Daha önceki videolarımda söylemiştim. Karpuz ve kavun burada on iki ay var. Çünkü burada kış yok. Ee, sürekli yetiştiriliyor ve sürekli de alabiliyorsunuz. Bu e, marketler, yani makro türü marketlerde kiloyla, karpuzun kiloyla satıldığını söyleyeyim. yirmi beş bahtmış kilosu. Ee, ancak bunu halk pazarlarında daha ucuz alırsınız. Yani bu üç kilo gelirse yetmiş beş seksen lira ya da e, daha fazla tutar. Ama oralar daha ucuzdur. Kavun da yetmiş beş bahtmış. Yani burası bulunduruyor ve de satıyor. Halk pazarına gitmek istemeyenler buradan alıyorlar. Çünkü burası e, serin, dolaşabiliyor. Ama Tayland sıcak olduğu için pazara gitmek biraz zor oluyor insanlar için. Burada e, süt, süt ürünleri, meyve suyu çeşitleri var. Tabii ki burada yoğurtlar da beş kiloluk paketlerde, kiloluk paketlerde satılıyor. Tayland'ın kendi malı var, ithal edilenler var ya da burada kurulmuş fabrikalarda e, üretilen, ortak üretilenler var. E, burada da gördüğünüz gibi sütler, yoğurtlar bolca bulunuyor. Burada iki kiloluk bir sütü göstereyim. Ne kadarmış? doksan sekiz bahtmış iki kiloluk. Ben sürekli makrodan süt alıyorum ama hiçbir zaman e, doksan sekize almıyorum. Özellikle tarihi geçmişler iki kat indiriliyor. Yani doksan sekiz ise kırk beş, elli beş, altmış beşe geliyor tarihine göre. Ben o zaman alıyorum ve peynir yapıyorum. Tabii beyaz peynir bulamazsınız ee, ama diğer peynir çeşitleri çok, tereyağı çeşitleri çok. Cheddar, kaşar peynirlerini bulursunuz ve çeşit oldukça bol. Burada da salam, sosis e, hazır. E, bunlar hem e, sığır etinden hem tavuk etinden hem domuz etinden yapılmış olanlar var. Üzerinde zaten e, hem resimleri olur mesela tavuk e, salamı ama e, üzerinde hem yazısı var hem de resmi var. Bakarak alabilirsiniz eğer domuz sevmiyorsanız, istemiyorsanız ya da yemiyorsanız gibi. Burada bu tür şeyler uygun ve her zaman taze. Şimdi geldik. E, bura bitti, geldik şimdi balık reyonuna. Şimdi balıklar böyle canlı canlı da akvaryumlarda satılıyor. Burada karides var suyun içinde, canlı karides. Ee, üç yüz doksan dokuz. Yine halk pazarlarında bunu üç yüz iki yüz elliye alırsınız.
Balıkları görüyorsunuz. Kilosu yetmiş dokuz. E, halk pazarlarında bu da yetmiş dört, yetmiş, yetmiş beş gibi. Çok da fark yokmuş ama. Kırmızı da aslında e, halk pazarında aynı fiyat ama burada yüz yirmi beş baht. Bir de bu tür şeyler e, tarihlerine göre, yani geldiği tarihe göre, çoksa azsa ona göre, yani e, ürün çoksa fiyat değişiyor. Somon balığı, bunlar füme halinde hazırlanmış. Satın alabilirsiniz ya da büyük parça alırsınız ya da büyük balık alırsınız. Size kalmış bir şey. E, kilosu ne kadarmış? üç yüz beş, üç yüz yetmiş beş baht. Evet. E, geldik. Burada yine etle ilgili e, hazır e, paketlenmiş şeyler var. Yani bunlar daha çok Tayland yemeklerinde kullanılan ki çoğu domuz etinden yapılmadır. Bu köfteler falan. Bu, tabii burada çok değişik şeyler yapılıyor bunlardan. Bunlara e, gelince ancak öğrenebilirsiniz. Şimdi burada e, gördüğünüz et çeşitleri kıyma dahil tamamen sığır eti. Bu Aro denen firma, şöyle göstereyim. Aro denen firma e, Tayland firması. Etlerin burada yetiştiğini zannetmiyorum. Buradaki etlerin lezzeti yok. Zannediyorum onlar ithal ediyorlar. Burada kesip paketliyorlar. E, fiyatlarını da söyleyeyim. Mesela şu ne kadarmış? Yazmıyor. Bunu e, ancak tarttırıp söylemem lazım. üç yüz gram ama tahmin ediyorum bu e, altı yüz, beş yüz, altı yüz baht tutar. Bilemiyorum. Çünkü ithal et burada çok pahalı. Ama Tayland sığırlarının etleri iki yüz kırk baht. Ben geçen videolarımda da söylemiştim. Marketlerde göstermiştim. Yine burada paketlenmiş sığır etleri var. Gördüğünüz gibi bunlar da yine e, dışarıdan gelen hayvanların, yani buranın değil. Evet, burada tavuk reyonu, taşlık, ciğer, yürek hepsi ayrı ayrı satılıyor. Parçalar, e, göğüs, kanat, uç, kanat ucu, bütün kanat. Bu kanadın en çok sevilen ya da yenen kısmı. Ben bunların da fiyatını göstereyim. Bu elli beş baht. Yani şu kanat elli beş baht. E, kanat uçları elli dokuz baht. E, parça etler var doksan dört baht. Şunlar. E, bu şekilde. Buradakiler domuz eti. Fiyatları işte yüz on beş, yüz on beş. Tabii domuz eti burada çok ucuz. E, hatta e, halk pazarlarında daha da ucuz. Yine tavuk kıyması, tavuk göğsü reyonları var.
Yine burada da parçalanmış domuz etleri var. Bunlar da özel, bunların kendi yemek çeşitlerine göre hazırlanmış parçalar. Fiyatlarını da sizlere göstereyim. Mesela şunun fiyatı yüz yirmi dokuz baht. Bu yüz doksan baht. Şu yüz otuz dokuz baht. En çok yağlı ve çok yemeklerde kullandıkları, daha doğrusu değişik ızgaralarda kullandıkları yüz seksen baht. Oysa biz yağlı et yemeyiz, onlar çok yiyorlar. Evet, ee, sadece balıklar o gösterdiğim akvaryumdakiler değil. Bu deniz balığı. Bu bizim e, lüfer, pardon lüfer değil. E, ismini yazıyor mu bakayım? Yok, yazıyor ama İngilizcesini yazıyor. Levrek. Evet, levrek. E, yüz yirmi baht kilosu. E, bir tanesi bir kilo gelmez. Ancak e, markette bunu daha uygun alırsınız. Yani yüz baht gibi alırsınız kilosunu. Bu büyük levrek. Daha büyüğü e, ve böyle devam ediyor. Burada da yine balık çeşitleri var. Bunlar da e, buranın daha çok sevdiği yine deniz balıkları. Çok da tüketiyorlar. Aslında nehir balığı var. Bunun benzeri siyah. Onu daha çok yiyorlar. Nasılsa bilmiyorum. Ben yedim. Çok da beğenmedim. Ama onlar çok seviyor. Evet, mercan. Mercanın kilosuna bakalım. yüz on beş bahtmış. Burada da istavrit, sarı kanat dediğimiz istavrit. Aslında sarı kanat değil, istavrit. Bu da yüz on beş bahtmış. Bu da bir başka balık çeşidi ama mezgit değil. Bunun ismini bilemedim. yüz altmış dokuz baht. Yine burada değişik deniz balıkları var. Ee, bunun bu yağlı bir balıktı. Yani e, ismini unuttum ama e, doksan dokuz bahtmış. Şu da yüz seksen dokuz bahtmış. Evet. Yine levrek var. Evet, burada en çok satılan şeylerden birisi. E, daha önce de söylemiştim. Kalamar, e, mürekkep balığı, karides. Tabii ki karidesin çeşidi çok. Kalamarın ve mürekkep balığının çeşidi çok. Tabii ayrıca salyangoz da çok satılır ve çok tüketilir. Görüyorsunuz zaten kadın orada karidesleri seçiyor ve alıyor. Kilosu üç yüz yetmiş dokuz bak. Halbuki halk pazarında onu üç yüze alabilir ama oraya gitmiyor çünkü sıcak.
Evet, karidesin çeşitleri çok, boyuna göre, deniz ya da tatlı su balığı olduğu çeşidine göre değişiyor. iki yüz elli dokuz var. Şurada üç yüz elli dokuz, otuz dokuz var. Böyle devam ediyor. Yine e, bizim en çok tükettiğimiz e, yumurta viyolleri yüz on iki baht olan küçük boy. Bir yine aynı küçük boy yüz on üç baht, yani şu küçük boy. Onun büyük boylarını da göstereyim. Çok değişmiyor fiyatları. Biraz artıyor ama Türkiye'de kaç para bilmiyorum. İşte büyük boy. Bu orta boy yüz yirmi beş. Şu yüz yirmi beş baht. Bu da büyük boy yüz otuz altı. Bu da jumbo dediğimiz büyük boy yüz kırk altı. Yani yumurta fiyatları da yüz on ikiden başlıyor, yüz kırk altıya kadar devam ediyor. Şimdi burada gördüğünüz şu dolap çeşitleri var. Bu dolap çeşitleri yani hepsi dondurucu, derin dondurucu. Burada balık var. Yani hepsi ithal olan, dışarıdan gelen balık çeşitleri, hazırlanmış somon çeşitleri, hazırlanmış kıyma, et, dalak, yani kuzu eti bulabilirsem mesela Yeni Zelanda ya da Avustralya'dan gelen e, parça veya bütün olarak e, kuzu etlerini göstermek isterim. E, bura, burası, burası yine aynı et çeşitleri. Burası domuz. Hmm, bu da diğer et çeşitleri. Videoyu da kısa tutmak istiyorum ama göstermek de istiyorum. Mesela burada kıyma çeşidi var. Bu hangisiymiş bakayım, Süper Chef. Zannediyorum bu. Şuradan okuyayım. Pork, yani domuzmuş bu. Ee, o zaman nerede? Şu kuzu etiyle sığır etini bulayım. Bu da domuz. Ee, e, zannediyorum bu quality. Şuradan okuyayım. Duck. Ha, bu ördek etiymiş. Tabi ördek, tavuk dondurulmuş, parçalanmış, hatta baharatlı, soslu hazırlanmış, dondurulmuş e, ta, e, ördek ve tavuk eti bulabilirsiniz. Evet. Şimdi buralarda e, hava sıcak olduğu için çokça deep freeze, yani soğuk, derin dondurucu dolaplar kullanılıyor. Dolayısıyla da görüyorsunuz alt tarafların tamamı, tamamı dondurucu dolaplar. Üst tarafta da işte diğer ürünler, soğuktan sıcaktan etkilenmeyen ürünler var. Bu meat, zannediyorum bu sığır eti, evet. Karaciğer de var burada.
Burada yine sığır çeşitleri hazırlanmış, kesilmiş, parçalanmış ve de ve de ve de ve de bütün kuzuları bulamadım. Şimdi bu makro e, semtlerde bulunuyor. Her hemen hemen her semtte e, yürüyerek gidebileceğiniz kadar çoğu yakındır ama e, daha büyük merkezi yerlerde bunun e, büyükleri var, grossları var. Orada koliyle içki alabileceğiniz, bira alabileceğiniz her türlü e, şeyi bulabileceğiniz bir yerdir. Burada içki satılmaz bu markette. Evet, bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlık ve esenlikler diliyorum.